Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süper bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar benim en sevdiğim şey arkadaşlar. Bu makyaj yapacağız. Lash salona geldik. Yani kirpik salonuna geldik. Bakalım ne istiyormuş bu kızımız?
Woo!
Kirpik salonuysa kirpik istiyor tabii ki de arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Birinci günden başlıyoruz arkadaşlar. Salonumuzun birinci günü. Bakalım bugün bizi neler bekliyor.
Bu arada arkadaşlar Eylül gezdi dolandı geldi.
Evet arkadaşlar ya.
Karşınızda. Nasıl geçti Eylül?
Çok güzel geçti ama bayağı yorucuydu arkadaşlar.
Arkadaşlara biraz anlat.
Çok yorulduk tabii ki.
Bayağı yorulmuş arkadaşlar. Gelir gelmez karnı çok açtı ama attı kafayı yattı. <laughs> Ne yapıyoruz?
Kirpikleri düzeltiyoruz. Çok karışmış.
Ay böyle kirpik.
Anne sen makyaj yapmayı sever misin?
Severim tabii ki de. Eylül'de yalnız bir şey söyleyeceğim. Öyle saç gibi kıvırcık kıvırcık kirpik olur mu ya?
Kıvırcık. Ama benim en sevdiğim anne. Eyeliner.
Aa, eyeliner, dip liner. Ben dip liner, eyeliner değil de normal siyah kalemle çekiyorum ara sıra arkadaşlar ama seviyorum.
Bakın. Süper oldu bence.
Eylül çok güzel çekiyor arkadaşlar bu eyeliner'ı.
Bakın göstereyim.
Yani bazen şok ediyor bana, ben bilmiyorum, bir seferde değil mi Eylül? Hiç uğraşmıyorsun bile.
Evet. Arkadaşlar tık tık yapıyorum.
Muhteşem, muhteşem. O konuda Eylül süper.
Ama ben biraz fazla sürüyorum arkadaşlar. Şurama kadar falan sürüyorum.
Evet, buradan sürüyor. Ben diyorum ki herhalde arkada birleştireceksin Eylül en son. Hop, buradan.
O kadar sürdüğüm için çabuk bitiyor arkadaşlar benim eyelinerım.
Ay ne kadar güzel benim kızım der. Maşallah. Herkesin kızı, herkesin.
Anne tamam sen gel öpeyim.
<laughs> Herkesin kızı kendine melek değil mi arkadaş?
Öpeyim. Öpeyim. Anne öpeceğim.
Iy, ruj var mıydı dudağında? Vardı! Var mı?
Anne.
Yanağıma geldi mi?
Anne bu mat ruj gelir mi?
Arkadaşlar sevmiyorum. Ruj sürmesinden nefret ederim.
Bakalım devam ediyoruz.
Kim olursa olsun yani.
Anne.
Ay bu ne sakallı bıyıklı.
Hayır hayır. Hayır.
Ah.
Hayır hayır git sen git.
Neden gönderdin onu?
Ne o şeymiş, reklamla oluyormuş.
Ha, şimdi ne yapacağız?
Aha renkli. Hangi renk? Mor yapalım.
Aa, mor mu? Mor mu? Neden mor kirpikler?
Renkli istiyormuş. Şey galiba partiye katılacak falan.
Evet, kirpik. Evet olabilir. Evet çok güzel. Böyle simli simli de oluyor. Gayet de hoş duruyor arkadaşlar. Ben de severim. Ben böyle makyaj yapmayı çok seviyorum aslında.
Ya anne ben de istiyorum bundan.
Ne mor kirpik şey mi?
Evet.
Rimel mi? Olur, alabilirsin. Ama genelde siyah kullanıyorsun değil mi? Bakayım.
Evet ben hep siyah yapıyorum.
Evet. Evet siyah. Ama kaşları çok sarı ya. Kaşlarını neden değiştirmedin Eylül?
Kaşlarını biz değiştirmiyoruz ki.
Aa, ama çok güzel bir kız değil mi arkadaşlar?
Evet güzel oldu.
Ha, burnu falan ve fındık gibi minnacık çok tatlı bir şeymiş.
Çak. Fındık burunlu diyorlar.
Evet, siz hangi renk rimel kullanıyorsunuz arkadaşlar?
Biz.
O rimeller, ruj renkleri, allıklar falan yazın lütfen.
Oha üstündeki ne kadar güzeldi onun.
Yazın lütfen. Aa, aynı kız ama bu renk ne kadar yakışmış değil mi?
Turuncu.
Saçlar turuncu mu, soğan kabuğu mu, nedir bu yani?
Turuncu be. Ne istiyordu kız? Hangi renk istiyordu görmedim.
Ama şu olaya çok şaşırıyorum. Kirpikler kıvırcık kıvırcık, permalı permalı gibi. Bu ne ya? Böyle kirpik ben görmedim.
Belki kirpiklerini perma yaptırmıştır sonra pişman olmuştur.
Olur mu öyle ya? Olmaz ki arkadaşlar. Öyle bir şey olamaz bence.
Olur olur.
Ay gözleri de yeşilmiş Eylül.
Ne istiyormuş?
Mavi mi?
Turuncu ve... Ha üstünde yazıyormuş hangi renkleri istediği.
Turuncu kirpik mi istiyor? Her şeyi turuncu olacak o zaman bunun. Saçlar.
Turuncu ve sarı istiyormuş da.
Bu sarı değil ama turuncu yapıldı şu anda.
Sarı burada da şey arkadaşlar.
Şey yapamıyoruz.
Neden?
Çünkü reklam istiyor.
Ha, reklam istiyormuş arkadaşlar bazı renkler.
Olsun, biz turuncu yapalım.
Ama şimdi saç turuncu, kaş turuncu, kirpik turuncu bakalım nasıl olacak. Son görünüşüne de bir bakalım. Şurada ufak bir detay kaldı. Evet, bakalım şimdi uzaktan.
Oldu mu?
Evet, kaşları daha koyu bir turuncu ama kırmızıya yakın bir şey oldu bence. Sarı gibi durdu zaten Eylül.
Olmadı ya.
Ama sarı gibi durdu. Bak kapattığı zaman.
Ben sevmedim. Bu turuncuya turuncu olmaz arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Küpeler de sarı. Sarı mı olacaktı yani?
Biraz bence siyah olması lazım.
Kirpikler sarı mı olacak? Ha, ama sarı istiyordu Eylül. Sarı ya da şey.
Deodorant mı? Oo, şey yapıyoruz.
Evet. Ne?
Yarış yapıyoruz biriyle galiba.
Aa, ne yarışı? Nasıl yarışacağız?
Sally'yiz biz, o da Jenny.
Nasıl yarışacağız?
Bilmiyorum.
Makyaj yapma yarışı mı?
Ha şeyde, beach'te nasıl olursun?
Ha, evet arkadaşlar, sahile gidiyoruz. Kum, plaj, evet. Yüzeceğiz, denize atlayacağız.
Bu olsun bu.
O ne ya?
Epi.
Bir dakika, ne yaptın?
Sahilde böyle.
Evet. Dudaklar evet. Hayır, bence o güzel değil.
Bunu isterdim.
Aa.
Ama olamadık o.
Aa, evet, en baştaki son anda ben de gördüm. Aa, bu da güzel oldu ama.
Bu.
Bu mu? Aa, bakayım bir. Ne giydirdin ya? Bakayım. Çok spor oldu ya.
Bunu seçelim.
Biraz daha böyle şey giydirseydin ya Eylül.
Arkadaşlar çok kötü oldu.
Bence de çok kötü oldu ya. Beğenmedim ben. Elbise falan deneseydin keşke Eylül.
O ne yapmış? O da aynısını yapmış.
O da aynısını yapmış. Ama bence elbiseyi seçecek.
Hayır. Ben kazandım ama olsun.
Ama elbise var diye onu seçecektin değil mi?
Anne seçemezdim ki. Yok çünkü şey oluyor.
Hayır, denedin ya bir tane.
Reklamla oluyor.
Morlu bir tane giydirdin ya üstüne. Morlu beyazlı gibi.
Ha.
O güzeldi bence.
Ne istiyormuş bu? Ha, ilk bir temizleyelim burayı.
Evet, temizliyoruz. Evet, orada tortular kalmış çünkü.
O
Kirpik köklerinde arkadaşlar tortular kalmış. Onları bir güzel temizledin Eylül'cüm.
şöyle. Ha.
Bravo. Tertemiz oldu ama şuradaki çiller çok hoş duruyormuş. Çilli olmak da güzel değil mi arkadaşlar?
Dudağını nasıl yap?
Çilli arkadaşlar.
Ha, fotoğraf seçiyoruz.
Çilli olmak ister miydin Eylül?
<gasps> Bunu seçelim. Bu fotoğraf çok güzel.
Eylül çilli olmak ister miydin? Şuralarında çil ister miydin Eylül? Bak tam şuralarda.
Anne, çil değil de benim oralarımda bir aralar sivilce çıktı. Çil gibi duruyordu. Bana herkes çilli diyordu arkadaşlar ama sivilceydi hepsi.
Arkadaşlar şuralar, ben Eylül'e benim şu anda çil yok tabii ki de yüzümde ama ben Eylül'e hamileyken arkadaşlar buralarım böyle komple şuradan şöyle kahverengi çil olmuştu Eylül buralarım.
Ve annemin buralarında da çok güzel çiller var arkadaşlar.
Benim vücudumda da çok, ama bunlar hep hamilelik döneminde olan şeyler.
Çok kıskanıyorum ya.
Yüzümdekiler gitti, vücudumdakiler kaldı.
Leş istiyor bu. Leş. Leş.
Oluyor yani, hamileyken çilleniyorsunuz arkadaşlar. Bazı bünyelerde oluyor yani, bazı vücutlarda oluyor.
Bak elim alıştı, hızlı hızlı yapıyorum bak.
Ay gözüme de bir şey mi kaçtı ne ya?
Anne bak, hızlı hızlı yapıyorum bak.
Üf, batıp batıp duruyor. Evet, ben çili çok seviyorum bu arada.
Aa, eyeliner, eyeliner, renkli eyeliner.
Şuralarında çil olsa isterdim yani. <laughs>
Renkli eyeliner yaptım.
Aa, biraz yamuk mu oldu sanki?
Hayır.
Güzel oldu değil mi? Evet ama kendine daha güzel yapıyorsun bence.
Evet.
Evet arkadaşlar, yaz geldi.
Ben anneme bir kere yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Yaz geldi bu arada arkadaşlar. Daha doğrusu geldi geliyor. İlkbahar.
Geldi geldi. Bak halimize bakın arkadaşlar. Yaz geldi.
İlkbahardayız şu anda arkadaşlar. İlkbahar yaz makyaj renkleriniz nedir?
Neler allıklarda hangi renkleri tercih ediyorsunuz? Rimelde ne bileyim işte kaşlarınıza kaş boyaları, saçlarınıza saç boyaları. Bakın ben hemen saçtan sarıya döndüm gittim yani.
Aa, bu ne?
Evet.
Oha, şey, kirpiklerine çok farklı kirpikler ekleyebiliyoruz.
Evet. Bence bir dakika.
Bunu ekleyelim.
Aa bu ne ya? Bu ne ya?
Kirpik ekliyoruz.
Aa gerçekte böyle var mı Eylül?
Evet var.
Aa bu şey mi? Tavuk tüyü mü ya? Kas tüyü mü? Ne tüyü bu? Ay çok güzel duruyor ama. Aa! Hii! Eylül ben bunu çok beğendim.
Keşke hepsini öbürünü koysaydık.
Gerçekte yok mu bu Eylül? Bence var.
Var anne var.
Aa, böyle yapalım mı sana? Çok güzel.
Ben bu pozu çok sevdim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Anne yapalım mı?
Ama bir şey
Takma kirpik alalım mı böyle?
böyle var mı ama iki tane şöyle uca mesela.
Var tabii.
Bunu kendin yapıyorsun değil mi Eylül?
Evet.
Ben hiç takma kirpik yapmadım arkadaşlar şimdiye kadar.
Annem takma tırnak, takma kirpik hiçbirini kullanmıyor.
Takma tırnak kullanamam çünkü yemek yaptığım için çünkü ev işlerinde falan olmuyor.
Ben çok kullanıyorum arkadaşlar. Yeni çıkarttım dün arkadaşlar hepsini.
Yani iş yapmayan bir insan tabii ki de takabilir arkadaşlar. Ben evde yemek yapıyorum. O tırnaklar nasıl yemek yapayım?
Oha!
Herkes hasta olur diye.
Bunu hayır.
Ey iğrenç mikrop yani.
Alamıyoruz ya. Alamıyoruz bunu.
Ama seviyorum. Sevmiyorum değil. Seviyorum.
Ne istiyormuş?
Kullanmak isterim.
Bak bu renkleri istiyormuş. Hadi yapalım.
Evet. Ama böyle tatile falan bir yere gittiğiniz zaman yemek yapmayacağınız bir yerde arkadaşlar, iş yapmayacağınız, temizlik yapmayacağınız bir yerde tabii ki de tatile gittiğim zaman.
Hadi ya. Hayır bu renk değil. Bu renk. Tatilde yapabilirsin. Ama tatilde sen istememiştin bir öncekinde.
Ama o zaman zamanım yoktu arkadaşlar.
Ya yine bundan istiyor ama bende olmayan renkleri istiyor.
Çok fazla zaman ayıramadım.
Ne yapayım? Bunu yapacağım sadece.
Evet ama evde yemek yaparken bir anne kolay kolay takma tırnak da çok fazla uzun uzun da kullanamayız yani arkadaşlar.
O zaman farklı renk yapalım.
Yemek yapıyoruz sonuçta, mutfaktayız.
Bak şöyle yapalım.
Evet Eylülcüğüm. Güzel böyle mi oldu?
Ben yaptım. Ha.
Güzel, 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 beğendim. Evet. Evet, uzun tırnaklar kullananlar zaten arkadaşlar bilin ki hiçbir yemek, iş, güç hiçbir şeyle uğraşmıyorlardır.
Yine bundan koyuyorum.
Bence. Ben öyle düşünüyorum. Evet, şimdi bence şu yok, o uçlardaki ama şeyini beğenmedim.
Çok kötü yaptım bunu ya.
Şu maviyle mor rengarenk güzel olmadı. Yakışmadı. Bir önceki çok güzeldi ya. Bir önceki harikaydı arkadaşlar.
Nasıl harikaydı ya.
Evet. Hay uçlarına şöyle ekledin ya kirpik.
Buna da ekledim.
Ama bunun ana renkleri güzel olmadı. Onlar maviyle mor güzel olmadı.
O istedi ama onu.
Bence güzel olmadı. İstemiş olabilir ama güzel olmadı arkadaşlar.
Yine yarış yapıyoruz. Yine yarış yapıyoruz. Yine yarış yapıyoruz.
Yine yarış yapıyoruz. Evet lütfen bu sefer düzgün.
Galaksi. Galaksi diyor.
Düzgün düz.
Galaksi ise bu.
Evet.
Epile. Epile.
Ha, en baştaki de güzel aslında.
Epilesene.
En baştaki de güzeldi bence Eylül.
Bu.
Evet evet evet. Hayır hayır, en sondaki, en sondaki.
Hayır anne bu.
Ya, hayır ya.
Anne o çok abartılı oluyor.
Hayır ya.
Bu tabii ki.
Yeşil bence.
Oha.
Bence yeşil Eylül.
Hani yeşil olur mu buna?
Olur Eylül.
Mor. Anne o mor ağırlıklı.
Galaksi.
Bu tabii ki bunu daha.
Hayır Eylül ya. Of. Eylül bir kere benim dediğimi yap ya.
Bu.
Ay bu ne ya? Ne bu?
Küpe.
Küpe de yani.
Küpe.
Bak yeşil gördün mü?
Al.
Yeşil çok güzel değil mi ama saç rengi ya?
Tabii ki de değil.
Bence mor çok mor oldu. Yani her morlu pembeli oldu ya.
Biz kazandık.
Bence yeşili kullansaydın da kazanacaktın.
Hayır ya.
Bence yeşilde de kazanacaktın.
Oha.
Aa, ne olmuş bunun kirpikleri? O takma kirpikler değil mi kalmış?
Evet, evet, evet.
Evet, takma kirpikleri temizleyememiş. Şimdi evet yine permalı kirpiklerimizi düzeltiyoruz. Fön yaptık. Güzelce fönledik.
Wow.
Tertemiz bir yüz oldu.
Güzel oldu, güzel.
Çok güzel oldu. Beyaz saç da güzel.
Ama kaşları biraz şey oldu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
Arkadaşlar beyaz saç da çok güzel duruyor ya. Beyaz saç.
Beyaz, gri saç, gri saç çok güzel.
Gri gri, evet pardon özür dilerim. Gri aslında. Evet gri demek istedim. Çok güzel duruyor. Çok beğeniyorum.
Bu ne istiyor? Tamam.
Belki bir gün gri bir saçla da karşınıza çıkarım ya.
Bizde o iş.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz benim işim.
Böyle yap diyor.
Ben saç konusunda şeyimdir arkadaşlar. Böyle boyatır çıkarım, hiç oldu mu olmaz mı falan diye hiç dert etmem yani. Olmasa da <laughs> kullanırım yani. <laughs> Çok da şey yapmam. Sıkıntı yapmam yani.
Şurası neden olmuyor ya?
Evet orası olmuyor demek ki Eylül. Bak oraya kadar, oraya kadar. Gölgelendirme mi yaptın? Ne yaptın böyle ya?
Bunu kullanamıyor muyuz?
Mor. Ne şimdi ne yapacağız? Aa, bak bu da galaksiye benziyor böyle simlerle falan.
Aa, bu.
Bakayım.
Aa. Öbürü, öbürü.
Aa gitti. Gitti.
Öbürü.
Gitti.
Öbürü, öbürü.
Eylül ya. Kaçırdın. İlk denediğine karar vereceksin demek ki. İkinci kez hak vermiyor mu Eylül? İkinci kez hak vermiyor herhalde arkadaşlar.
Veriyor. Benim üzülme öbürü, öbürü.
Öbürü öbürü.
Öbürü, öbürü.
Börü börü. Gitti börü börü öbürü. Bu ne ya?
Oha! Çok güzel.
Bu ne? Bu ne Eylül?
Bakalım day 4 bu arada. Day 4, day 4. Gün 4, gün 4.
Evet. Tamam da. Aa, siyah saç.
Türkçe İngilizce karışık. Bunu yapalım.
Yine sapsarı bir şey geldi.
Ondan yapalım. Çok güzel bir şey istedi.
Ne yapacağız şimdi bakalım? Aa, bu bütün olarak değil mi Eylül? Bu bütün olarak tek ama çok güzel oldu.
Evet. Hayır be, çok uzun oldu bu.
Ama çok güzel. Uzun olsun. Şey gibi yelpaze.
Arkadaşlar ben o kadar uzun ve bol kirpiği hiç sevmiyorum ya.
Ben seviyorum uzun. Böyle upuzun olsun. Böyle arkaya kadar.
Hayır, çok uzun olmasın ama.
Böyle. <laughs> Yelpaze gibi yazın böyle serinleriz arkadaşlar.
Ne istiyorsun be?
Kendimizi üfleriz böyle serinletiriz.
Ne istiyorsun be?
Evet yine göz temizleme suyuyla gözünü, göz makyajını falan, kirpikleri, mirpikleri, kalan tortuları, mortuları bir temizledi.
Al.
Parıl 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 parıl.
Bitti. Bitti.
Evet şimdi.
Öbüründen istiyor ama bunu yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Aa, bak, ay bu çok seyrek oldu. Ay çok kötü oldu Eylül.
Ben seyrek seviyorum.
Bu kadar da değil yani arkadaşlar. Güzel oldu mu sizce? Bu ne ya?
Tabii ki de oldu.
Hiç de güzel olmadı ki. Saçı da çok kötü bence. Saç rengi kıpkırmızı, bu ne ya?
Ben kızıl seviyorum arkadaşlar.
Evet kızıl kullandığım zamanlar da oldu benim.
Kızıl değil de turuncu seviyorum.
Kızıl saç da kullandım. Kızıl saç da kullandım. Çok kullandım. Evet.
Kızıl turuncu arası.
Evet. Evet. Devam devam.
Wow.
Aa Eylül bak şu sarı ne kadar güzelmiş. Sarı göz. Şey gözü gibi.
Uy.
Ejderha gözü gibi arkadaşlar. Filmlerde olur ya böyle. Bak şu turuncu da güzel.
Bu da güzel.
Ay sen de çok doğal şeyler seç. Biraz böyle zıt şeyler seçsene ya. Eylül neden çok böyle hep böyle gözümüzün alışık olduğu şeyleri seçiyorsun?
Çünkü gözüm alışık.
Ama ya mesela şunu seç, şu turuncu, şu ejderha gözü müdür nedir ya?
Anne, hayır.
Of Eylül bunlar zaten yani her zaman tercih ettiğimiz renkler.
Bak adamın dediğini yaptım.
Bence burada normal hayatımızda kullanmadığımız renk tonlarını görmemiz daha iyi olurdu.
Dur dur. Dur bak ne yapacağım biliyor musun bak.
Ne yapacaksın?
Kalp çizdim.
Ama olmadı.
Dur bekle bekle bir dakika.
Dışarıya kadar daha küçük yapman lazım.
Tamam dur, E yazacağım.
Eylül'ün E'si. Evet, Eylül'ün E'sini yapıyor. Evet. İşte birazcık. Tamam, oldu oldu.
Biraz da şöyle şuralara.
Kuyruklu E yaptı.
Evet.
Kuyruklu E olma.
Hayır ya.
Aa, gökkuşağı gibi oldu arkadaşlar.
Tamam E.
Bence hiç güzel olmadı.
Oo.
Bu ne?
Hayır bu olmaz.
Aa, leopar mı? Ne o?
Bu. Bunu kullanalım.
Bu bakayım. Kalem. Yine eyeliner'ını çek. Hop.
Wee, çok güzel. Wee.
Bak o bile onu sen yapıyorsun değil mi Eylül?
Evet.
Yamuk yapıyorsun ama.
Ben yapmıyorum.
Bence yani güzel oldu. Fena değil. Yaza uygun bence. Güzel oldu. Böyle bir konsere falan giderken.
Bu mu bu mu? Arkadaşlar benim en çok sevdiğim poz bu oldu aralarından. O yüzden hepsinde bunu yaptırıyorum.
Öyle mi?
Tamam.
Evet, devam. Evet.
Devam.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine mi?
Yarış. Tamam bu da son olsun arkadaşlar bu yarışımız.
Bu sefer benim dediğimi yapalım mı?
Tamam hadi. Disney anne, Disney.
Bu sefer ben seçeyim. Disney.
Disney.
Tamam, Disney bir bakalım önce. Disney'se bir bakalım. Bu kadar mı?
Disney ben tekrar evet.
Bu kadar mı? O zaman şunu seç, kırmızıyı.
Şunları seçemiyorsun bu arada.
Tamam. Tamam, onu seçtik.
Evet en güzeli bu.
Tamam bir dakika. Şimdi bu dudak mı? Bekle, acele etmiyoruz Eylül'cüm.
Anne çabuk ol.
Tamam olsun, en sondaki olsun. Tamam.
Bu mu bu mu?
En sondaki tamam. Evet, başka?
Dur.
Kıyafet?
Bu bence Disney çünkü.
Aa, peki tamam. Okey.
Evet.
Elbiseyi ben seçeyim lütfen. Dur.
Pamuk Prenses yani.
En baştaki, en baştaki.
En baştaki olmuyor. Tek ikisi oluyor.
Ha, o zaman en sondaki o zaman.
Tek ikisi oluyor.
Aa, o zaman tamam, bu Pamuk Prenses.
İlla benim dediğimi yapacak.
Bu şey oldu ya, Pamuk Prenses oldu.
Bunların ikisi de.
Tamam şu. Ay, evet, kısa olan, kısa olan.
Bu mu bu mu?
Kısa olan daha güzel bence. Kısa olan.
Kısa olan.
Tamam, <laughs> değiştirdi zannettim arkadaşlar ondan sonra.
Aa!
Aa!
Bak işte benimkini yapacaksın.
O mu aldı?
O kazandı.
Aa, aa,
Bak you lose diyor. Ben hiç kaybettim mi? Ben hiç kaybettim mi?
aa. Nasıl o kazandı ya? Nasıl o kazandı ya? Benimki daha güzel ya.
Anne sen bak. Anne kendini göremiyorsun.
Kro muyum ben yani?
Anne kendini göremiyorsun.
Kro muyum yani ben? Ben kro muyum yani?
Anne kendini göremiyorsun. Ben görüyorum. Karşıdan seni görerek söylüyorum. Bu da son olsun arkadaşlar.
Hiç de bilem, hiç de bilem, ben de bilem, ben de bilem.
Arkadaşlar hepsine bunu koyacağım. Hep bütün kirpiklerine bunu koyacağım.
Ne o? Ne koyacağım? Ha, tamam.
Bunu.
Hepsine mi? Bir sürü, baştan sona kadar.
Hayır buraya kadar. 3 tanecik.
Ha, tamam, böyle güzel oldu.
Bak çok tatlı durdu.
Evet, çok tatlı oldu. Tamam, beğendim. Bir şey diyemem buna. Tamam, beğendim ya. Güzele güzel diyoruz yani arkadaşlar. Beğendik. Ama şu göz rengini bence de yok. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hep mor seçiyorsun ya.
Bu.
Yeşil olsun, yeşil yeşil. Ama mavi mavi. Evet bu. Olsun.
Dur başka mavi varsa.
Aslında koyu mavi daha güzel olur.
Koyu mavi yok ki.
O zaman tamam, o kalsın.
Ya bu ya da o.
Olsun o.
Bu çok güzel ama ya.
Tamam bu olsun. Tamam, senin dediğin olsun.
Olsun hadi.
Bu kadarcık mıydı o? Saç rengimiz?
Bu kadar. Çok güzel.
Böyle mi saçımız?
Böyle. Saçı yapmıyoruz şu an ve bitti arkadaşlar.
Ha.
Evet, güzel bir makyaj.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet, kızımızı güzel makyajladık.
Yani güzellik salonumuzu da açtığımıza göre daha yapacak neyimiz kaldı?
Gelin arkadaşlar, bizim güzellik salonumuza lütfen gelin.
Daha yapacak neyimiz kaldı?
İlk gelenler bedava. İlk 10 kişiye bedava. <laughs> İstediğinizi baştan aşağı, ayak tırnağından göz kirpiklerine kadar bedava.
İlk 10 kişiye bedava.
Her şeyi yapıyoruz.
Arkadaşlar en sevdiğiniz makyaj malzemelerini yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
<laughs>
Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Ben rimel.
Benimki de eyeliner arkadaşlar.
Rimel ve allık. Rimel ve allık seviyorum.
Eyeliner ve ruj.
Rimel ve allık. Ben ruj fazla kullanmıyorum. Seviyorum ama fazla kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, ben doğal. <laughs>
Yani en doğal sensin, hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bunu beğenmişsiniz. Güzel bir videoydu.
Öpüyoruz kocaman arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın.